Sanatçı Mümtaz Ener, 1 Eylül 1907'de Muğla'da doğdu. Çeşitli zorluklar ve kıtlıkla mücadele içerisinde bir çocukluk geçiren Ener, Kadıköy Aşiyan Lisesi'ni bitirdi. 1923'te İstanbul Opereti'nde sahnelenen Bülbül müzikalinde oynadı. Raşit Rıza, Sadi Tek ve Muhlis Sabahattin topluluklarında yer aldı. 10 yıl boyunca İstanbul Şehir Tiyatrolarında çalıştı. Anadolu'yu gezen tiyatrolarda yer aldı. 1940'ta Faruk Kenç'in yönettiği Yılmaz Ali adlı polisiye filmde rol alarak sinemaya geçti. Genellikle dede, baba, doktor gibi rollerde oynadı. Mümtaz Ener sadece filmlerde gördüğümüz bir oyuncu değildi. Onlarca filmde sesiyle oyunculara değer katmış, senaryolar yazıp yönetmenlik yapmış önemli bir sinemacıydı. Birçok önemli oyuncu Mümtaz Ener'in sesiyle daha da sevilmişti beyaz perdede. Mümtaz Ener'in de unutulmaz, belleklerde silinmez izler bırakan filmleri, rolleri vardır. Bunlardan en önemlisi sinemamızın ilk göç filmi, Cüneyt Arkın'ın da ilk filmi olan Halit Refiğ'in yönettiği 1964 yapımı Gurbet Kuşları ve orada canlandırdığı Tahir Bakırcıoğlu rolüdür. Yine 1968 yapımı Atıf Yılmaz'ın yönettiği Köroğlu filminde oynadığı Köroğlu Ruşen Ali'nin babası, Bolu Bey'ine kafa tutan Koca Yusuf rolü ve Anadolu insanının ve bir kadının kuraklığın getirdiği zorluklarla, açlıkla mücadelesinin, çilesinin anlatıldığı, Bilge Olgaç'ın yönettiği Açlık, 1974 filmindeki Abdo rolü sanatçının iz bırakan rollerindendir. 1949 yılında yönetmenliğe başlayan Mümtaz Ener ilk havacılık filmi olan Kanatlardan Türbe'yi çeker, senaryolar yazar. Beyaz perdede daha çok ailesine kol kanat germeye çalışan vefalı Anadolu insanını baba, amca, ağabey, dede rolleriyle başarıyla canlandıran Mümtaz Ener ne yazık ki emeğinin karşılığını alamaz, değeri bilinmez. 70'lerin ikinci yarısından itibaren hem yaş alması hem de sektörde yaşanan değişimler Mümtaz Ener'in sinema yolculuğunu da olumsuz etkiler. Oynadığı önemli büyük roller gittikçe küçük rollere dönüşür. Oynadığı filmlerde bazı yapımcılardan parasını alamayan Mümtaz Ener için zor günler başlar. Ağır hastalık yaşayan eşinin ölümü sonrası Ataköy'de oturdukları evde tek başına yaşayamaz, önce bir otele yerleşir. Otelin parasını ödeyemez hale gelince çaresiz huzurevine yerleşir. Bir röportajında gençler bana bakıp örnek alsınlar. Zor duruma düşme sebebim bazı kan emici yapımcılardır der. Parasını alamadığı bazı yapımcıları ve kendisini kimsesizliğe mahkum eden rol arkadaşlarını Yeşilçam'da insanlık yoktur diye eleştirir, kırgınlığını dile getirir. Ne yazık ki birçok tiyatro oyununda, 350'nin üstünde filmde oynayan sanatçı yaşamının son yıllarını kimsesiz, parasız acı ve kırgınlık içinde geçirir. 11 Temmuz 1989 yılında bir huzurevinde yapayalnız veda eder bu vefasız hayata. Karacaahmet Mezarlığı'na defnedilmiş ancak mezar yeri tam olarak bilinmemektedir.